Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalım yeni olduğu için geliştirerek yoluma devam ediyorum. Bu tarz hikayelerin devamını istiyorsanız lütfen abone olarak destekleyebilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Adım Murat. Aslen Aydınlıyız. Ama babam genç yaşında İstanbul'a gidince orada çalışmış ve evlenmiş. Daha sonra ben ve ablam doğmuşuz. Birer yıl arayla annemi babamı kaybettik. Bir kere babamın bir kere de annemin cenazesi dışında hiç Aydın'a gelmemiştik. Şu an ise halam kocasını ve çocuklarını aynı anda bir trafik kazasında kaybedince Aydın'a köye geldik. Ama cenazeye yetişememiştik. Halam çok önceden ölen dedem ve nenemin evinde kocası ve çocuklarıyla yaşıyordu. Şimdi ise bu evde yalnız kalmıştı. Bu ev çok eski ve büyük, tam bir köy evi. Annem ölmeden önce halamı 3-4 defa görmüş. Hatta birkaç ay Aydın'da köyde aynı evde yaşamışlar. Annem bir keresinde halamın asla normal olmadığını söylemişti. Ben de gülerek deli bir halamız mı var dediğimde ise hayır, aksine çok akıllı, normal değil derken sıra dışı ve çok gizemli bir kadın. Aynı evde yaşamasına rağmen ailesinden bağımsız bir hayatı varmış gibi yaşıyor. Öyle köylü kadınlar yemek yapar, iş yapar, asla bu tarz bir kadın değil. Genellikle odasında olur, ara sıra dışarı çıkar. Ama alışveriş için değil. Nereye gittiğini kimse bilmez ve sormazlar. Babanıza sorduğum zaman ise hiçbir zaman onunla ilgili konuşmazdı. Evet, çok merak uyandırıcı bir halamız varmış. Ayrıca halam babam ve annemin evlenmesini asla istememiş. Neyse, biz kendimize ait olan iş yerimizi elemanlara bırakıp buraya halam için geldik. Halam salonda cenaze için gelen birkaç kadınla birlikteydi. Biz de ablamla bahçede biraz dolaşıyorduk. Bir de arka tarafa geçmek istemiştik. Ama nereden çıktığını anlayamadığımız bir kadın bir anda önümüze çıkıverdi. İnce uzun boylu ve kara çarşaflıydı. Sadece gözleri görünüyordu. Kara kaşlı, kara gözlü, güzel olduğu belli olan genç bir kadındı. Ablam kadına buyurun bir şey mi istediniz dedi. Kadın arka taraf biraz bakımsız, bir de yerler çamurlu, o tarafa geçmeyin isterseniz dedi. Çok kibar konuşuyordu.
Biz de ablamla tekrar geldiğimiz yöne döndük. Ben bir ara arkamı dönüp baktığımda kadın yoktu. Aniden yok olmuştu. Ablam komşulardan biri galiba. Ama bu köyde kadınlar bu derece kapalı değildir diye biliyordum dedi. Daha sonra halamın misafirlerinin gidiyor olduğunu gördük. Halam onları bahçe kapısının dışına kadar yolcu etti. Sonra bizim yanımıza geldi. Birlikte eve girdik. Neyse, biz sohbet ederken halamın çok da üzgün olmadığını fark ettim. Sonra salona iki tane çarşaflı kadın girdi ve yer sofrasına, çünkü masa yoktu, yemek hazırlıyorlardı. Ablam bu bayanlar komşu mu diye sordu. Halam ise hayır, burada bizimle yaşıyorlar dedi. Biz bu duruma biraz şaşırmıştık. Bize hazırlanan yemeği yedik. O kadınlar ise ortalıkta görünmüyorlardı. Neyse, yemekten sonra kalktım. Kaldığım odaya giderken bir odanın kapısı ve penceresi açıktı ve dışarıdan sesler geliyordu. Odaya girdim ve camdan baktım. O bize arka tarafa geçmeyin diyen kara çarşaflı kadın elinde kürek yeri kazıyordu. İyice bakınca kadının mezar kazdığını fark ettim. Kadının kafasını kaldırması ile ben kendimi hemen içeri çektim. Sonra odadan çıktım, salonda halamın yalnız oturduğunu fark edince ablamın odasında olduğunu anladım ve yanına gittim. Sonra halam yanımıza gelip bize İstanbul'daki hayatımızı, orada neler yaptığımızı, nasıl yaşadığımızı sordu. Biz konuşurken evin diğer odalarından sesler gelmeye başladı. Ben kalkıp bakmak istedim ama halam izin vermedi. Yok bir şey dedi. Yani halam bizi resmen oyalıyordu. Daha sonra halam gidince ablam bu evde bir dolaplar dönüyor dedi. Ve bana sen şimdi git, gece gel, gidip ortalığı bir dolaşalım. Sonra arka tarafa bakalım gizlice dedi. Odama geçip yatağıma uzandım. Bahçede gördüğüm o kadını düşünüyordum. Çok güzeldi ama mezar kazıyor olması acayip bir durumdu. Sonra kalkıp camdan baktım. Benim odamın camı köy meydanına bakan taraftı. Köy zifiri karanlıktı. Erken olmasına rağmen hiçbir evde ışık yoktu. Bu saatte bütün köy uyumuş olamazdı ki. Elektrikler kesik olsa bizde de olmazdı. Biraz dışarıyı izledikten sonra kapıyı açtım, bir gariplik var mı evde diye ama ortalık sakindi. Saate baktım, saat 11.30'tu. Ablamın odasına gidip sessizce kapıyı çaldım. Ablam açtı. Sonra ikimiz odadan çıkıp bütün evi gezdik. Kapalı olan odalara giremedik. Zaten evde tam olarak kimler kalıyor bilmiyorduk. Normalde biz halama artık yalnız yaşıyor sanıyorduk. Daha sonra arka tarafa gitmek için evden çıktık. Telefonumun ışığını açtım ve evin arka tarafına geldik. Biraz önce çarşaflı kadının kazdığı yer kapanmıştı. Üstelik üstünde birkaç tane çiçek ekiliydi.
Yeni ekildiği belliydi. Yani çiçek ekmek için o kadar derin ve geniş kazılmadı ya bu yer. Karanlıktı, fazla bir şey göremediğimiz için mecbur eve geri girdik. Odalarımıza dağılıp uyuduk. Sabah olunca o arka bahçeyi gördüğüm odanın kapısını kontrol ettim. Ama kapı kilitliydi. Neyse, halam bizi kahvaltıya çağırdı ve ne zaman gideceksiniz diye sordu. Biz biraz şaşırmıştık. Bizi göndermek istediği açıktı. Eniştem yeni öldü, biz mevlüde kadar kalmayı düşünüyoruz dedik. Halam ise işiniz gücünüz varsa gidin çocuklar dedi. Ablam yok hala, ne demek, olur mu öyle şey? Zaten seni çok tanıma şansımız olmadı. Biraz daha kalmayı düşünüyoruz dedi. Sonra dışarıda ellerinde kürekle iki tane adam olduğunu fark ettim. Bahçe kapısına yaklaşıyorlardı. Ben çıkıp bir bakayım ne istiyorlar dedim. Halam dur Murat ben bakarım dedi ve koşar gibi dışarı çıktı. Birkaç dakika kapıda sohbet ettikten sonra evin önündeki ormana doğru yürümeye başladılar. Biz de ablamla birlikte onları takip etmeye karar verip evden çıktık. Ormana girdik ve onları takip etmeye başladık. Sanki film gibi heyecanlıydı. Bu durum açıkçası hoşuma gidiyordu ve korkmuyordum. Bu küçük köy yerinde bu köylü kadın yani halam ne kadar kötü bir şey yapabilirdi ki diye düşünüyordum. Ama asla büyük konuşmamak, insanları küçümsememek lazımmış. Neyse, halamlar ormandan çıktı, mezarlığa girdi. Biz de mezarlığın dışında onlara görünmeden onları izliyorduk. Sonra halam ve o adamların eniştemin ve çocukların mezarını kazdıklarını gördük. Sonra kazdıkları mezarlardan kefeniyle iki tane ölü çıkardılar. Bu inanılmazdı. Resmen gömülü olan cenazeleri çıkarttılar. Sonra iki tane daha adam geldi. Bu cenazeleri mezarın kapısında bekleyen arabaya koydular. Daha sonra mezarları kapatıp hepsi arabaya binip gittiler. Ablam hadi gidip yakından bakalım dedi. Hayır, belki etrafta birileri olabilir dedim ve oradan uzaklaştık. Tekrar ormana girip eve geldik. Halam yoktu ve ev sakindi. Hiç kimse ortalıkta görünmüyordu. Sonra ablamın odasına girdik ve gördüğümüz bu dehşet verici şeyleri konuşmaya başladık. Bu gördüklerimiz bizi epeyce şaşırtmıştı. Bir insan kendi çocuğunu ve kocasının ölüsünü mezarından niye çıkarır ki? Peki ne yapacaktı? O ölü bedenleri nereye götürdü? Biz meraktan ölüyorduk ve burada kalıp kalmama konusunda artık emin değildik.
Sonra ablama sen odadan çıkma. Ben şu arka bahçeye yine bir göz atayım. Gündüz gözü daha iyi görebilirim dedim. Ablam ben de gelmek istiyorum dedi. Mecbur birlikte çıktık. Tam arkaya gidecekken o kadın bir anda çiçeklerin arasından çıkıverdi ve bize arka taraf bakımsız, geçmeyin dedi. Ablam da Allah aşkına ne var orada dedi. Kadın nazikçe yok bir şey, siz geçmeyin dedi. Ablam burası benim dedemin evi, sana soracak değilim ya dedi. O nazik kadının gözleri bir anda sanki bembeyaz oldu. Göz bebekleri görünmüyordu ve ablamın kolundan tutup öyle bir fırlattı ki bu erkek halimle ben bile bunu yapamazdım. Sonra ben gidip ablamı kaldırıp durun siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz dedim. Kadın da şimdi gidip odanızdan buradan gideceğiniz güne kadar çıkmayın dedi. Biz yine mecbur odamıza girmiştik. O arka bahçeyi gören odanın kapısını yokladım, yine kapalıydı. Daha sonra halam gelince ona olanları anlattık. Tamam, ben o kadınla konuşurum dedi. Siz yine de arka bahçeyi geçmeyin. Bir yılan yuvası var dedi. Halam gittikten sonra ablama ben de burada seninle uyuyacağım dedim. Gece olmuştu. Ablam ve ben biraz rahatlamak için yataklarımıza uzanıp kitap okumaya başladık. Sonra ablam birden kadının gözleri neydi öyle dedi. Çok iyi görememiştim ama harbiden acayip. Ablam korkmasın diye de ben görmedim. Normaldi sanki dedim. Biz kitaplarımızı okurken kapımızda biri olduğunu fark ettim. Ablama ben bir tuvalete kadar gideyim dedim. Sonra kalktım. Kapıyı açmamla o iki çarşaflı kadını koridorun ucunda gördüm. Onlar beni görmemişti. Ben de görünmeden onların arkasından gittim. Evin en dip köşesindeki odaya girdiler. Biraz bekledikten sonra kapının anahtar deliğinden baktım. Gözlerime inanamıyordum. Mezardan çıkarılan ölüler çırılçıplak koltukta oturuyorlar. Hemen kaçtım, banyoya saklandım. Bu da neydi şimdi? Bu kadınlar neyin peşinde? Korku film sahnesi gibiydi sanki. Sonra banyodan çıkıp tekrar gidip anahtar deliğinden izlemeye devam ettim. Ölüler koltukta oturur pozisyonda, halam ve o kadınlar üçü de yerde ve önlerinde bir sürü kitap, ne olduklarını bilmediğim ve iyi göremediğim bir sürü şeyler vardı. Sanırım sakatat gibi şeyler de vardı. Kadınlar tek tek mumları yakıp odanın sağına soluna yerleştiriyorlardı. Halamın yüzünü iyi göremiyordum ama sanki sürekli bir şeyler mırıldanıyordu. Daha sonra o kadınlardan biri kalkıp ölülerin birer tutam saçlarından kesti, halama verdi. Sonra tırnaklarından birer tane kesti, sonra izlemesi bile zorken birer tane de dişlerinden çekti ve yine halama verdi.
Tam izlerken ablam bir anda omuzuma dokundu. Hemen kalkıp ablamı hiçbir şey söylemeden odaya getirdim ve sen burada bekle, biraz sonra gelip sana her şeyi anlatacağım dedim. Sonra yine aynı yere gelip izlemeye devam ettim. Daha sonra halam bir kitap açtı ve kitaptan anlamadığım bir dilde bir şeyler okumaya başladı. Ama anlamıştım. Bunlar bir büyü ritüeli ama ne için olduğunu anlamıyordum. Bu yapılan şeyi bir saat izlemiştim. Daha sonra halam ölülerin yanına geldi ve ağlamaya başladı. Çok acı bir manzaraydı. Dayanamayıp kalkıp oradan uzaklaştım. Dışarı çıkıp bir sigara içtim. Bir yarım saat bahçede dolaştıktan sonra izlemek için tekrar dönerken o iki kadının odadan çıktığını gördüm. Beni görmesinler diye saklandım. Onlar gidince kapı deliğinden tekrar baktım. Ama oda boş görünüyordu. Ben de kalkıp ablamın odasına girdim. Ablam odada yoktu. Tam çıkacakken Murat dedi. Dönüp bir baktım ablam yatağın altında. Abla orada ne işin var dedim. Sen neredesin saatlerdir diye bana bir tokat attı. Abla dur ne yapıyorsun dedim. Ablam bana bir anda kapısının açıldığını ve siyah bir gölgenin içeri girdiğini, sonra tekrar kapının kapandığını ve o gölgenin simsiyah bir dumana dönüştüğünü söyledi. Kendine gelsin diye ablama bir bardak su verdim. Sonra anlatmaya devam etti. Bu siyah duman birden insan silüetine dönüştü. Ama yine de duman şeklindeydi ve gözleri kıpkırmızıydı dedi. Sonra bu siyah gölge halan bizi yanına yaklaştırmıyor. Yanında onu koruyanlar var. Ama halan bize verdiği sözü yerine getirmedi. O yüzden isteği asla kabul olmayacak dedi. Emin misin abla? Rüya görmüş olabilirsin dedim. Çünkü böyle bir şeye inanmak zordu. Ablam bir anda çok saldırgan bir tavırla uykuda değildim, uyanıktım dedi. Tamam abla, sen otur, ben bir bakınayım sağa sola dedim. Yakamı tuttu, delirmiş gibiydi. Sen beni anlamadın mı? Odamda bir yaratık var dedi. Tamam, birlikte çıkalım dedim. Bir iki saat ablamın kendine gelmesini ve uyumasını bekledim. Ama uyumadı. Mecbur onunla birlikte halamın odasına bakacaktık. Halamın odasının kapısına gelip kapıyı çaldım. Ama açmadı. Ben de yavaşça kapıyı açıp girdim. Halamı tavanda asılı gördük. Kendini asmıştı ne yazık ki. Hemen koşup onu indirdik. Ama çok geçti. Ölmüştü. Ama biz yine de ambulansı çağırdık. Polis de gelmişti. Halamı hastaneye götürdüler. Biz de polislerle karakola gittik. Polis bize evde kaç kişi olduğumuzu sordu. Biz de 5 kişi dedik.
Biz buraya cenaze için geldiğimizi ve birkaç gün sonra döneceğimizi söyledik. Neyse, bizi sorgulayan polis dışarıda bekleyebilirsiniz dedi. Buraya geleli 1,5-2 saat olmuştu. Bizi sorguya çeken polis tekrar bizi çağırdı ve evde kimler vardı? İsimleriyle söyleyin lütfen dedi. Halamın adını, kendi ve ablamın adını ama diğer iki kadının adlarını bilmediğimi söyledim. Neden bilmediğimi sorunca biz burada yaşamıyoruz. Halamızı bile doğru dürüst tanımıyoruz dedik. O gece polis bizi sabaha kadar tuttu. Sonra bizi sorgulayan polis geldi ve o diğer iki kadına dair evde yapılan araştırmada hiçbir iz bulamadığını söyledi. Komşulara dahi sorduklarını ama kimsenin onları görmediklerini söyledi. Ama köydeki komşular bizim buraya ilk defa geldiğimizi söyleyince polis bizi o günün akşamı bıraktı. Eve geri gelince biz de evi aradık. Ama o kadınlara dair evin içinde biz de hiçbir iz bulamadık. Neyse, halamızın cenazesini yaptık. Aradan bir hafta geçmişti. Artık gitmeye hazırlanıyorduk. Akşam üzeri o kadınlardan birini ormanda bizim eve bakarken gördüm. Arka pencereden çıkıp ona doğru gitmeye başladım. O hala bakmaya devam ediyordu. Beni görmemişti. Bir anda kolundan tuttum, onu sürükleyerek eve getirdim. Neden kaçtınız? Bu evde neler oldu? Çabuk anlat dedim. Ablam ise kadının bir anda yüzündeki örtüyü çekti. Genç ve çok güzel bir kadındı. Kadın bize buradan gidin dedi. Ablam kolundan tutup hadi polise gidiyoruz, ifade vereceksin dedi. Kadın bir anda hayvan gürlemesi gibi bir sesle bırak kolumu dedi. Biz neye uğradığımızı şaşırmıştık. Halanız anlaşmaya uymadı, o yüzden onu öldürdüler dedi. Kim öldürdü, ne anlaşması dedim. O da cinlerle bir anlaşma yaparsan mutlaka uymalısın. Elimizden geleni yaptık onu korumak için dedi. Korkuyorduk çünkü bu karşımızdaki insan değildi, artık anlamıştık. Ama yine de bize anlat dedim. Biraz durdu, sonra anlatmaya başladı. Halanız yıllar önce bizi çağırdı, kendi alemimizden buraya geldik. Sonra Hataylı bir kadından öğrendiği bir büyüyü ailede ölen herkesin üzerinde denedi. Onları tekrar dünyaya döndürmek istiyordu. Bunu yapamayınca da arka bahçeye gömdü bütün aileyi dedi. Yani babam, dedem, annem, eniştem ve çocuklar hepsi arka bahçede gömülüydü. Mezarları göstermek için bizi arka bahçeye götürdü.
Sonra birden diğer cin aklıma geldi. O nerede diye sorunca o gece onu da öldürdüler dedi. Ve yakında beni de öldürecekler dedi. Niye diye sordum. Anlaşmaya uymadık dedi. Ne anlaşması dedim. Halanızın aileden kurban vermesi gerekiyordu dedi. Ama halam kimseyi kurban etmediği için zaten yapmış olduğu büyüleri tutmamış ve bu yüzden onu öldürmüşler. Bu kadarı bizim için çok fazlaydı. Bu ev bize miras kalmıştı. Evi satılığa çıkarıp Aydın'ı terk ettik. Bir daha asla dönmemek üzere.
Bugünlük de bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.